Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine böyle bir test yapacağız çubuklarımızla. Amaç hem acemi arkadaşı bilinçlendirmek hem çubukları tanıtmak. Çünkü bazı arkadaşlar videolarda basit bir şekilde yorumlar yazıyor. Bizi karalamak için bazı yöntemler kullanıyorlar. Şimdi onları göstereceğim. Arkadaşlar, sarma sigara, içindeki tütün. Bakın Murat'tı. Yazıyor şurada Murat'tı diye. Murat diye. Bunun içindeki de sigara. Bak bütün daha hiç içmedik. Evet. Arkadaşlar burada Horasan çeşitleri. Bakın siyah optisyen taşı. Evet burada değişik değişik. Bakın civa. Evet. Su. Bakın su da var. Bunun içinde kül parçası, kil gibi bazı elementler var. Evet arkadaşlar burada da her zaman gösterdiğimiz gibi pirit madeni. Evet. Altın madeni. Parladığı için buna altın madeni sanıyorlar. Altın madeni bu. Evet arkadaşlar yine burada değerli taşlarımız var. Evet burada arkadaşım bunu biraz yakından göster. Geçen topraktan bulduğumuz, bakın daha hala çamurunu silmedik. Topraktan bulduğumuz, evet, altın. Bakın alüminyum folyo. İki kat. Alüminyum folyonun içine saracağız şimdi. Alüminyum folyonun içine sarma sebebimiz alüminyum folyo sinyal geçirmez. Yani toprağa gömdüğümüz zaman, bunun içine sardığımız zaman dedektör veya herhangi bir cihaz bunu tespit edemez. Onun için gözünüzün önünde içine saracağım biraz sonra. Yine üstüne koyalım, koyduk. Burada da böyle altın yüzük. Bu 22 ayar. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey almadan nereye gidiyor? Altına gidiyor. Evet. Öbür çubuklar da gidiyor mu bakalım. Hani bazı arkadaşlar yorum yazıyor ya, diyorlar usta bunların hepsi çubuk. İşte bazı arkadaşlar da diyor ki çubuklarda artı eksi olmaz. Bazı arkadaşlar işte kan grubunu soruyor. Kan grubu önemli mi? Önce bunu bir aydınlatalım. Arkadaşlar kan grubu önemli değil. Kan grubu ne olursa olsun bu çubuklar herkeste çalışır. Kimde çalışmaz? Böbrek rahatsızlığı olanlarda çalışmaz. Böbrek rahatsızlığı derken neyi kastediyorum?
3 ayda bir diyalize girse veya 5 ayda bir kere diyalize girse onlar da çalışmaz. Böbreğinde taş var, kum var, onlar da çalışır, sıkıntı yok. Evet, sadece böbrek rahatsızlığı olmasın. Sürekli bir rahatsızlığı olmasın. Arkadaşlar, evet, bizim kendi çubuklarımız. Bakın, artı görülüyor mu? Eksi. Evet, bunlar bizim kendi çubuklarımız. Bunlar da bizim kendi çubuklarımız da şu an satışı yok. Ama işlem görmemiş. Artı eksi yok. İşleri boş. Yani işlerine en ufak bir işlem yapmadım. Bunu her videomuzda zaten dile götürüyoruz. Evet arkadaşlar, bu da basit çubuklar. Buzdolabının borularından yapılmış. Uç kısmı da bakır. Evet arkadaşlar, basit çubuk. Bunlar bizim sürekli kendi videolarımızda gösteriyoruz. Kimsenin çubuğunu falan da böyle göstermiyoruz. Bu nedir? Bu dürüstlük olmaz. Bu doğru bir şey olmaz arkadaşlar. Böyle kimseye karşı art bir niyetimiz yok yani. Evet arkadaşlar. Her videolarda söylüyorum. Bizim amacımız ne? Bizim amacımız acemi definecileri bilinçlendirmek. Evet. Önce kendi çubuklarımızla bir test yapalım. Bakın. Bütün hepsi aynı. Birbirine benziyor. Sadece altına işaretlemişim. Bakın. Bu artı. Ben sağımı kullanan bir insanım. Benim sağ elim sağ elimde olacak. Bakın altınlar burada. Bu kadar element var burada. Tam ortadan tutuyorum bakın. Bakın burada civa bile var arkadaşlar, civa. Bakın civa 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 diye yazıyor. Evet. Bakın çubuklarımız nereye gidiyor? Bakın. Oraya altına gidiyor. Altın orada. Evet. Bunların üzerinden tutalım. Çubuklarımız nereye gidiyor? Bakın altına gidiyor. Tam altının karşısına geçelim. Evet. Gördü. Üstüne gittiğimiz zaman da evet. Burada diyor. Evet. Şimdi tek tutalım. Artı. Sol çubuğumuzu koyduk. Sol çubuk elimde bile yok. Tutuyorum. Bakın. Sağ çubuğumuz artı olan çubuk yine altına gidiyor. Bakalım altına mı gidiyor gerçekten? Evet, bakın altına gidiyor. Evet. Biraz beri alalım bunu. Evet. Bakın. Tam üstüne geldiğimizde de bakın arkadaşlar böyle döner. Bakın. Böyle dönüyor.
Tabii. Ben çubuklarda artı eksi var mı yok mu onu gösteriyorum. Böyle tek kullanmayacaksınız. Nasıl kullanacaksınız? Daima böyle çift elle. Şimdi artıyı koyuyorum. Bakın artı. Gerçekten çubuklarda artı eksi var mı bakalım. Bakın eksi çubuk. Altında işaret yok. Bunu tutalım. Böyle duruyor, bir yere gitmiyor. Buradan tutalım. Bir yere gitmiyor. Tam üstüne getirelim. Bakın dönmüyor, bir yere gitmiyor. Evet. Az önce bu ne yaptı? Şimdi bu ne yaptı? Bu altındaki keçeli kalemle boyaladığım bu boya mı yapıyor bu işi? Azıcık fikir yürütün, akıl yürütün. Demek ki bunun içine bir şeyler koyuyorum. Diyorlar ya çubukların içi boş. İşte milleti kandırıyor falan diyorlar ya. Evet. Bakın. Bu tek başına iş yapıyor ama bu yapmıyor. Evet. Eksi çubuk ne iş yapar arkadaşlar? Eksi çubuk toprak altındaki yapay boşlukları çizer. Yapay boşluktan kastım ne? O da mezar, mahzen, tünel gibi eski kavimlerden kalma yapılar. Evet. Evet. Bakın işlem olmadığını söyledim. Şimdi bunların satışta olmadığını da söyledim. Tutalım buradan. Nereye gidiyor? Bakın bu tarafı gösteriyor. Bakın nereye gidiyor? Bakın buradaki elementleri gördü. Üstüne gittiğimizde böyle yapıyor. Horasan, su, civa, mermer. Bunlara gidiyor. Bizim aradığımız bunlar değil ki. Evet. Buradan tutalım. Bakın açtı. Üstüne gittiğimiz zaman da böyle yapıyor. Bizim aradığımız bunlar da değil. Evet, altının üstüne geliyoruz. Bakın. Buraya gidiyor. Bu da çubuk. Ama içi boş çubuk. Evet arkadaşlar. Bakın. Buraya geliyor. Evet, üstüne gittiğimiz zaman evet. Üstüne gittiğimiz zaman görüyor. Evet arkadaşlar, altının üstüne geliyoruz. Buraya gidiyor. Bunları görmüyor. Bu videoyu çekmemdeki sebep arkadaşlar, evet, çubuklarımızın neler yapabildiğini göstermek. Şimdi arkadaşlar, ağzımıza hiçbir şey almadan çubuklarımız nereye gidiyor? Evet, altına gidiyor. Bunu gösterdik mi? Yeniden gösterelim. Tam buradan tutuyoruz. Artı sağ elimizde. Evet. Bakın buradan ta, evet, oraya gidiyor. Şimdi Muratlı'dan bir tane alıyoruz. Bakın. Muratlı'dan bir tane aldık ağzımıza. 5-6 saniye okutmamız yeterli. Yine bunu da buraya koyacağım. Bakın bunu da buraya koyuyorum. 5-6 saniye böyle okuturken toprağa tutun çubukları. Evet. Şimdi bakın Murat da orada. Bunu okuttuk. Şimdi çubuklarımız onu bulması lazım. Altının üzerinden tutuyorum. Evet arkadaşlar, çubuklar nereye gidiyor? Bakın. Bunlara mı gidiyor bakalım? Bunlara mı gidiyor? Bakın. Buna gidiyor. Evet. Ya bu da tütün. Ama sarma tütün. Bakın. Bakalım ona mı gidiyor? Bu da tütün, bu da tütün. Evet. İki tütünden evet Muratlı'yı bile ayırıyor. Evet arkadaşlar. Çünkü bu kağıtları farklı. Kağıt. Evet. Şimdi bizim çubuklarımız bunu yapabiliyor. İçi boş. Bir önceki kendi çubuklarımız, kendi imalatımız bu da ama şu anda satışta değil. Söyledik. Evet, yine bunu alalım ağzımıza. Okutalım. Koyduk. Evet arkadaşlar, tutalım buradan. Evet, tutalım. Bakın buna gidiyor. Üstüne geldiğimiz zaman evet. Tutalım. Buna gidiyor. Evet, sigarayı tutalım. Bakın şu elementlere gidiyor arkadaşlar. Bak bunu yine tanımıyor. Gördünüz mü? Bu çubuklarla şu an yaptığım çubukların arasındaki farkı gördünüz mü? Evet. Bu çubukla yapalım. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, usta maliyetine ki bir bakır çubuktan da bakır teli kıvır ondan da yaparsın onun yaptıklarını falan diyorlar ya. Bakalım yapıyor mu?
Koyuyoruz. Evet, tutuyoruz altının başından. Niye altının başından tutuyorum? Bakın hep altının başından tutuyorum. Sebep? Çünkü aradığımız bu altınlar. Bunlar elementtir. Bunlar objedir, obje. Biz obje arıyoruz. Yani altın objesini arıyoruz. İşlenmiş, yapay obje. Evet. Bakın görmüyor. Evet. Böyle iki tane açtığı zaman görür. Evet. Evet. Bakın bu da aynı. Elementlere gidiyor. Tekrar tutalım. Bakın onlara gidiyor. Yani okuttuğumuz şeyi görmüyor. İşte çubukların arasındaki fark. Bazı arkadaşlar da bizi şöyle karalıyor. Onu da örnek vereyim. Az bekleyin. Evet arkadaşlar bakın. Bir video yayınlamış bazı arkadaş veya arkadaşlar bizi karalamak için. Bakın çubuk iş yapmıyor diyor. Şimdi <clears throat> çubuklarımızı sıfırlayalım. Az önce şey yarattık ya. Sıfırlamanın 3 modu var. Bunu genel arkadaşlarımıza gösteriyoruz. Biz şu an bir tanesini yaptık. Evet. Şimdi sigaraya doğru tutuyorum. Sıfırladık. Nereye gidiyor? Bakın orada altına gidiyor. Evet. Sağ çubuk elimizde. Şu anda sadece çubuklarımız altına gider. Şimdi burada ne göstereceğiz? Evet. Bakın kartona dayıyorum. Bazı arkadaşlar böyle yapmış ya. Bak bir yere gidiyor mu? Bir yere gitmiyor. Masaya dayayalım. Evet. Bir yere gidiyor mu? Bak nasıl dayarsak öyle duruyor. Bir yere gitmiyor ama kaldırırsam, bak kaldırdım. Bak nereye gidiyor? Altına gidiyor. Buradan tutalım. Bak hiçbir yere dayamadan tutuyorum. Nereye gidiyor? Bakın direkt altına gidiyor. İnsan karalamak bu kadar kolay mı? Bakın iş yapıyor mu? Bir yere dayadığınız zaman yapmıyor. Ben videolarımda ne söylüyorum? Bizi böyle karalamaya çalışanlara. Şimdi bunlar da azıcık vicdan olsa bizi karalamak yerine telefon açıp yanımıza eğitime gelirler. Bunlar benden eğitim almayan, çubuğu kullanamayan, bize çamur atan adamlar. Bunlar da azıcık bir vicdan olsa evet bizi karalamak yerine böyle yanımıza gelip bizden eğitim alırlar. Ama onu yapmak yerine adamlar bizi karalıyor. Bakın herhangi bir objenin üzerinde, herhangi bir elementin üzerinde tuttuğun zaman çubukları, çubuk iş yapmıyor. Bakın arkadaşlar tutuyorum. Bakın artı çubuğu tutuyorum. Sol çubuğumuzu da koydum bak, artı çubuk. Onlar da böyle yapıyor ya. Çubuğumuzu tekrar gösteriyorum. Bak tuttuk. Bak şimdi çubuk böyle duruyor, iş yapmıyor. Bunun içindeki Elementlerle etkileşiyor arkadaşlar. İş yapmaz. Evet, buraya koyuyoruz. Masaya dayamış ya o vatandaşlar. Bak iş yapıyor mu? Bir yere gitmiyor. Ama boşta tuttuğumuz zaman bakın. Nereye gidiyor arkadaşlar? Bakın. Evet, buraya mı gidiyor bakalım. Bunun üstünden tutalım. Bak altına gidiyor. Evet. Bu tür bizi karalamaya uğraşan bazı şarlatanlara inanmayın arkadaşlar. Niye? Bakın açık ve net testler yapıyorum. Bunlara inanmamanız için açık ve net testler yapıyorum. Ve diyorum ki kendine güvenen varsa istediği görüntülü cihazla gelsin arkadaşlar. Bu sözün üstüne söz var mı? Açık ve net konuşuyorum bakın. Bu sözü söylemek için her videomda hemen hemen diyorum ya, kendine güvenen varsa istediği marka görüntülü cihazla gelsin. Biz her türlü arazi şartlarında, her türlü arazi koşullarında, her türlü teste varız diye söylüyor muyum? Söylüyorum. Bunu söylemek için gerçekten bu çubuklarla ya dediğimi yapabiliyor olmak lazım ya da kafadan kontak olmak lazım. Elhamdülillah kafadan falan kontak değiliz. Aklımız yerinde. Elhamdülillah şuurumuz yerinde. Biz dediklerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, kendine güvenen varsa buyursun gelsin. Kapımız herkes açık. Arkadaşlar bu gibi değişik böyle arazide olsun, böyle mekanlarda olsun, değişik değişik testler yaparak acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Dediğimiz gibi kimse Allah'ın izniyle, evvelallah, Allah'ın izniyle ayağımıza taş koyamaz. Bugün cuma, buradan da herkesin cumasını kutluyorum. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.